Merhaba arkadaşlar. Yine direksiyonda, yine yollardayız. Bugünkü yolculuğum İstanbul Avrupa yakasından oradan Anadolu yakasına uğrak yerlerimden sonra ve Bursa'dan çıktım. Şu anda İzmir'e doğru yolculuk ediyorum. Ve Karacabey'deyim. Karacabey'e her gelişimde Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Gerçekten dünya üzerinde sayılı iyi insanlardan Mehmet eniştem aklıma geliyor. Mekanın cennet. Komşun Peygamber Efendimiz olsun inşallah. Sizlerden ricam, sizler de onun ruhu için birer Fatiha okur musunuz? Evet, gece yolculuk yaptığım için her taraf karanlık. Kusura bakmayın, gözlerimi yoldan ayıramıyorum. Emniyet kemerimiz takılı. Gözümüz sürekli yolda. Yolculuğumuza devam ediyoruz.